Bakayım. Aferin kuzum, aferin. Bunu da ben bıraktım aslında ama. Öbürkülerin korkusuna mı inemiyorum ama anlayamadım. Ah benim tek gözlü çocuğuma yedirmediler. Bir de ileride bekleyenlerimiz var. Vay, Çov Çov da gelmiş. Çov Çov Melezi oğlum da gelmiş. Ne haber aslan? Ne haber güzellik? Maşallah sana. Ona kızma. Bak senin maman burada, gel. Ben tahmin ettim senin buralarda olduğunu. Gel, gel, gel. Ah. Yok, o ona gitti. Aslında bunun da maması var şurada ama gidip taze etme derdinde. Evet, bu can geldi. Ve hala gelen var, diğerleri. Ya gelme buraya, bunlar saldırıyor size. Bekle, bekle, gelme, ben geleceğim. Bizim tek gözü olmayan evlat. Hey hey, sakin sakin. Bak bak bak, bacaksıza bak. Hey. Lan eşşoğlu eşek, öldürür o seni. Vallahi yok. Vallahi yok, kafasını soktu onu. Hey. Dur, çöp o çöp alacağım, dur. Dur dur. Dur. Al.
Vallahi ağlama boşuna. Sen saldırdın ona. Ona sen kabadayılık yaptın. Ağlama. Değil mi? Mesela bu çocuk birdenbire zayıflamaya başladı. Birdenbire. Dev gibiydi. Şu haline bak. Birdenbire zayıflamaya başladı. Ve aşırı şekilde uyuz oldu. Yani bunun on beş yirmi gün bilemediniz bir ay önceki videolarına bakın. Bu canı tanıyamazsınız. Bu halini. Yani nasıl bu hale geldi dersiniz. Muhakkak bir hastalığı var ki bu hale geldi ama işte kan görmediğinizde, vahşet görmediğinizde, bu köpek tecavüze uğramadığında, bu köpek silahla vurulmadığında hasta olduğunu anlamıyorsunuz ya da vicdanınız harekete geçmiyor. Söylediğimiz şeyler gibi kötü şeyler olduğunda vicdanınız harekete geçiyor ki aslında kendi kendinizi tatmin ediyorsunuz. Hasta olduğunu hissettiğiniz her cana el uzatmanız lazım ama şiddete uğradığında el uzatıyorsunuz sadece. Sen nasıl hızlı koşuyorsun be çocuk? Bak diğerleri de geliyor. Bu çocuğun durumu gitgide kötü oluyor. Bu yukarıda kalıyordu aslında ama e, bu canların yanına gelmiş. Benim Yogi dediğim evlat da geliyor. Bu buraya atıldığında tüyleri öyle parlaktı, öyle güzeldi ki uyuza dair hiçbir şey yoktu. Şimdi şu haline bakın. Atılalı da on gün on beş gün ya oldu ya olmadı. Rica ettik birisi Hızır olsun diye. Birisi ne olur şu canı iyileştirsin. Ama maalesef kimseden ses çıkmadı. Lafa gelince herkes hayvansever. Buradaki altı yavrudan ne yazık ki iki tane kaldı. Bir tanesi şurada. Bir tanesi burada. Bu tavuklardan kaçtı. Hatta yediydi galiba. İlk başta yavrular yediydi. Yavaş yavaş oldular. Hayır ona değil, gel buraya gel. Gel annenin yanına gel. Ha, aferin. Hadi. Hadi ye mamanı ye. Afiyet olsun.
Hep yol kenarında geziyor. İstemiyorum. Yukarıya çekmeye çalışıyorum ama çekemiyorum. Geç aşağıdaki mamaya geç. Yedirmiyor gene diğerlerini. Hayır. Bak senin maman orada. Gel buraya. Gel, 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 gel. Maması burada. Bak şimdi öbürünü taze. Gel buraya. Vallahi hastayım. Çıkmamam lazım ama dayanamadım. Çıktım beslemeye. Başım ağrıyor, boynum ağrıyor, arada gözüm kararıyor. O kadar hastayım. Mama mı geldi? Mutlu mu oldun? Şapşik. Afiyet olsun. Mama mı geldi? Mutlu mu oldun? Şapşik. Afiyet olsun. Kaç tane? Yedi taneydi galiba bu yavrular. İki tane kalmışlar maalesef. Bu anneye birisi kısırlaşma sözü vermişti ama sonra dönüş yapmadı. Artık ne diyeyim, kendi bilir. Burası kum ocağı. Artık kamyonların altında kalıp eziliyor da demişlerdi e, burada çalışanlar. Bebekler nasıl öldü bilmiyorum. Yani ezilerek mi öldüler, başka bir şekilde mi öldüler, inanın bilmiyorum. O bizim yalnız kovboy lakaplı evladımız. O artık yalnız değil tabii ki. Ama bu annenin bir senede arka arkaya benim bildiğim iki doğumu. Ve bunların da karnında parazit var. Şu şişiyi görüyorsunuz eğer ki parazit. Kaç tane? Yedi taneydi galiba bu yavrular. İki tane kalmışlar maalesef. Bu anneye birisi kısırlaşma sözü vermişti ama sonra dönüş yapmadı. Artık ne diyeyim, kendi bilir. Burası kum ocağı. Artık kamyonların altında kalıp eziliyor da demişlerdi e, burada çalışanlar. Bebekler nasıl öldü bilmiyorum. Yani ezilerek mi öldüler, başka bir şekilde mi öldüler, inanın bilmiyorum. Bu bizim yalnız kovboy lakaplı evladımız. O artık yalnız değil tabii ki. Ama bu annenin bir senede arka arkaya benim bildiğim iki doğumu. Ve bunların da karnında parazit var. Şu şişiyi görüyorsunuz eğer ki parazit. Baba bu ne Allah aşkına, bir sürü yavru köpek atılmış. Ve hiçbirinde de küpe yok. Hayda. Şurası Hemzemin geçit, tren yolu. Beycilere gidiyor bu yol. Ee, sağ taraf, ileriden sağ taraf Beycilere gidiyor. Baba mama var mı arabada? Baba vallahi verelim, bunlar burada nasıl olacak? Biz de o bacakları sakat. Şu, ay şuna bak ya. Bacakları sakat. Canı almaya gidiyorduk. Tamam dur, mama vereceğiz size. Tamam tamam tamam. Oradan yiyin bak. Fazla mamamız yok yanımızda. Oradan yiyin.
Bunu da işte o kangalı yakalamaya gireceğiz. Onun için mama yedik. Kendi arabama mama alamadım. Kiralı teslim edeceğiz. Kaskonun verdiği kiralık araç daha doğrusu ama bunlar da gençlik hastalığı çıkarsa hiç şaşırmam. Acaba sokak köpeklerinin toplanılması talep edilince, ha yeşil küpe, yeşil uzun küpe olan da var aralarında. Bunun burnu yakın. Birileri getirip buralara mı attı acaba? Yani dün söylenen şeyin ardından şunlara bakın ya.